Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Sinan'ın bir kardeşi olacak.
Aa! Begüm hamile miymiş?
Geri zekalı. Ben hamileyim.
Aa! Ayşegül. Çok tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün. Ay maşallah ya, bravo.
Ben de sana yedirecek 5 kuruş para yok, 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 yok.
Hadi!
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Senden gebermek üzereyim.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretler. Bak.
Oo, meşhur Kandevin Nevizade ha. Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Babam burada mı?
Ne bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen?
Ayşegül abla. Nemenem mi bu?
Ne mi bu?
Nemenem.
Ne menem bu?
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Şaka yapıyorum.
Şaka tabii. Yaşıyor şerefsiz.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Ben köleyim. Sen bir prensessin öyle mi? Ha?
Dur dur. Bana da öğret, ben de öğreneyim. Ladies and gentlemen'lar. Minneler. Ladies and gentlemen'lar. Minneler. Gentlemen'lar. Ladies and gentlemen.
Lütfen sakin olun.
Ha? Sen şimdi git biraz pancake yap.
Kerem yapma lütfen.
Pancake.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha. Feriha kalk. Feriha. Feriha kalk, bir gören olacak.
Ben kendi adıma ve abilerim adına sizden özür dilersem yedi sülalemi kainat...
Kemal'im yapmaz öyle şey.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Aa!
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sana ne be, git başımdan zille. Aa!
Kopmam lazım. Kafam kopsun inşallah.